İki çocuğum oldu. Hala çözemedim. Niye çözemiyorum? O iki çocuk nasıl oldu? Onu bir konuşalım. O iki çocuğun olma şeklinin devamıyla ilgili, yani çocuğa odaklanmak. Çocuk yapacağız. Ve yani odak noktası vajinismusu çözmek olmayınca işte çocuk yapmak, kadın olmak, birey olmak, toplumun bir parçası olmak falan gibi başka odak noktaları olunca bazen böyle olabiliyor. Biz buna lifetime vajinismus diyoruz. Yani kadının hayatı boyunca devam eden vajinismus. Arada gidiyor, geliyor, kadın korkunca yine kasılıyor, yine kapanıyor vesaire ama bazen olabiliyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ama bir tek kocam, yani kocamla bir kere olabilir. Olur. Onun dışında hepsi midemi bulandırıyor, onun düşüncesi bile falan gibi. İki çocuk oldu, hala vajinismusum olabilir tabii ki. Demek ki hani çözmedin. Çünkü vajinismus çocuk yapınca çözülen bir şey değil. Onu hep söylüyorum. Vajinismus vajinaya bir şey sokunca da çözülen bir şey değil. Onu da hep söylüyorum. Ve bu açıklıkta söylüyorum. Bunun titizlikle değerlendirilmesi lazım. O çocukların nasıl olduğu, doğumun nasıl olduğu vesaire ve ne yaşadığı kadının hayatında bunların konuşulması lazım. Olur tabii ki, olabilir. Bana garip gelmiyor bunlar.